Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda bu elimde gördüğünüz de onlardan bir tanesi harika sizin olan istek tariflerinizden yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimdeki çok güzel oldu. Ve hemen ilk tarifimize geçiş yapıyoruz. Pantene şampuan gerekli arkadaşlar. İlk olarak ben şeffaf olanına kullanmak istedim. Bu arada yorumları, istek tariflerinizi yazabilirsiniz. İsminizi de okumamı istiyorsanız onları da yorumlara yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve ikinci malzememiz geldi. Sıvı sabun arkadaşlar. Ben Viking markasından kullanmak istedim. Siz herhangi başkasından da yapabilirsiniz. Ve ikisini beraber karıştırıyoruz. Karıştır, karıştır, karıştır. Bu arada arkadaşlar çok harika istek tarifler yazan olan kardeşlerim var. Onlara buradan sesleniyorum. Tariflerinizi yapacağım tabii ki de ama çok fazla istek tarif geldiği için hepsini bir arada yapamıyorum. Belirli bir vakitten sonra yapacağım ama kesinlikle yapacağım tariflerinizi. Yorumları tekrardan yazarsanız beni de bir hatırlatmış olursunuz. Ve kardeşimiz bir de kırmızı sim istemiş arkadaşlar. Kırmızı simden de ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Bu arada arkadaşlar tariflerinize sim ya da boya eklememi istiyorsanız onları da tarifleriniz yanında belirtebilirsiniz. Ve karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sanki slime'ımızda bir toparlanma var. Ama ben bunu buzlukta bekleteceğim. Ondan sonra tekrardan bakacağız. Ve hemen ikinci bir tarifimize geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Kardeşimiz bebek şampuanı demiş. Benim Dalin'im kalmadığı için Johnson markasından denemek istedim bu sefer arkadaşlar. Bakalım bu nasıl olacak? Gerçekten Dalin gibi olacak mı? Ve ikinci bir malzeme Pantene şampuan demiş kardeşimiz. O da şeffaf. Ondan da yanına ekledim ve ikisini beraber karıştırıyorum. Zaten arkadaşlar karıştırmamla beraber gördüğünüz gibi hemen bir toparlanma oluştu. Demek ki Johnson olan bebek şampuan Dalin şampuana oldukça yakın bir şampuan. O yüzden onu da kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada bu tarifimiz Yağmur kardeşimize ait. Kendisine tarif için de teşekkür etmek istiyorum. Ve şöyle bir deney yapıyorum arkadaşlar. Hafiften elime yapışıyor ama bayağı bir toparlanma oluştu. Ve üçüncü bir malzeme olarak da kardeşimiz tıraş köpüğü demiş. Tıraş köpüğünden de ekledim ve tekrardan karıştırıyorum. Karıştır, karıştır, karıştır. Bu arada arkadaşlar bakın nasıl güzel oldu. Ben çok beğendim bu tarifi. Hemen böyle tıraş köpüğünden sonra sıvılaşmasını beklemiştim ama aksine sıvılaşmadı. Hatta daha güzel bir şekilde toparlandı. O yüzden tıraş köpüğü şeyini de çok beğendim. Ve kardeşimiz mor sim istemiş arkadaşlar. Son bir şey olarak. Ben böyle pul gibi olan simlerden eklemek istedim. Mor simden ne kadar ekleyeceğimi bilemedim. O yüzden biraz bir ekledim. Tekrar karıştırdım. Ve baktım gördüm ki arkadaşlar slime'ımızda biraz pek fazla belli olmuyor simler. O yüzden böyle ince simlerden de eklemek istedim. Mor olanından ekleyeceğim tekrardan. Belki bir renk katar, hava katar diye düşündüm. Ve onu da karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra gerçekten de arkadaşlar bir hava kattı slime'ımıza. Ama tam olarak böyle bir Mor öbür büyük simlerden belli olmuyor. O yüzden büyük simlerden tekrardan ekleyeceğim. Biraz daha çok ekledim bu sefer ve tekrar karıştırıyorum. Şimdi gerçekten güzel gibi görünüyor. Slime'ımız da gerçekten güzel bir şekilde toparlandı. O yüzden bunu da buzluğa gönderiyoruz ve sonuçları getiriyoruz. 10-15 dakika kadar beklettikten sonra arkadaşlar işte size sonuç. Bu slime gerçekten güzel görünüyor arkadaşlar. Bakın muhteşem bir şekilde toparlanmış ve simlerimiz de ayrı bir hava katmış arkadaşlar. Toparlanması muhteşem. Elime çok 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 hafif yapışıyor ama şimdi bir de kabın içinden çıkartalım, öyle bakalım. Elimde daha iyi görürsünüz diye düşünüyorum. Hemen elime de geliyor zaten. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Başarılı bir tarif. Elime yapıştığını söyleyebilirim hafiften ama bence tutmuş diyebilirim. Sıvılaşmış hafiften. Bence güzel olmuş arkadaşlar. Kardeşimize tarif için teşekkür etmek istiyorum. Ve bir sonraki tarifimize geçiş yapalım. Bu tarifimiz de arkadaşlar Yağmur kardeşimize aitti. Gördüğünüz gibi zaten buzluğa girmeden önce çok güzel bir kıvamı vardı. Buzluktan çıkınca da aynı şekilde arkadaşlar. Hala muhteşem bir kıvamı var. Hatta daha da güzelleşmiş diyebilirim. Şimdi kabımdan çıkartacağım ve size tekrardan göstereceğim. Ama şöyle bir de göstermek istiyorum. Nasıl güzel toparlanmış arkadaşlar, değil mi? Bence bu tarif de çok başarılı bir tarif olduğunu düşünüyorum. Simlerim tabii ayrı bir şekilde kaba yapışmış ama sorun değil. Bakın çok güzel görünüyor arkadaşlar, değil mi? Rengi, simleri, kıvamı muhteşem olmuş. Ben bu tarifi çok beğendim. Kesinlikle siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın slime olmuş diyebilirim. Slime tariflerine yakın bir tarif olmuş. Başarılı bir tarif. Kesinlikle siz de deneyebilirsiniz. Yorumlara deneyimlerinizi yazabilirsiniz. İstek tariflerinizi yazabilirsiniz. Düşüncelerinizi, her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlara. Ben de elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum zaten. Ve bir sonraki videolarda görüşmek için videoyu beğenmeyi, zil tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.